Selam beyler. Enespkr44 kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Oğlum abone olmayana bulur gelirim ya. Bak gelir.
Paşayı kölem yaptım. Kölem yaptım. Ez beyler, paşayı kölem yaptım. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Piker 4. Bugün sizlerle beraber Mart'ı öldüreceğiz. Evet, öldürelim Mart'ı. Öldürmeyelim baba bakayım. Branşlı giremez. Tamamdır. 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 Hemen emirimizi aldığımıza göre komutandan bu araba ne ya, böyle tarayalım biraz. Beyler bugün SM hesabımız var ve bu hesap off 1 değil. O dur dur hemen havalamayın ama bu hesapta off 1 yetkisi var. Evet Gulgulu. Ay, hesabın sahibi burada arkadaşlar. Bu arada teşekkür ederim. Hemen Discord beyler, yani bok gibi oldu. Klibi kestim hemen, direkt kaydı kapattım. Adam attı beni. Adam beni attı. Çıkartır mısın? Çıkartır mısın? Çıkartır mısın? Öldüreceğim onu, bırak. Tamam yeter. Allah Allah. Satmayacağı sıfır. Bu adam ne diyor ya? AB'den yazacağım. Bu kim? Fari Kancık abi sağ. Fari Kancık abi sağ. Fari Kancık. Hani Fari Hancık. Fari Kancık. Bilal abi. Sabahları Bilal Hamzi. Geceleri Bilal Hamzi.
Bu var ya, gündüzleri Bilal Hancı, geceleri Bilal
Bilal Hamzi anlamından ne diyor ya? Kanka ne tamam ya. Ne diyor? Sigma mısın oğlum sen? Gel buraya. Sigma Cat. Gel buraya. Şimdi bu Sigma Cat'e hakkını vereceğiz. Oğlum arkadan kim geliyor ya? Ana ya Sigma Cat. Dostum. Dostum. Sen neden jet, sen neden kanki İbo hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır. İbo hayırdır İbo. Ne sıkıyorsun oğlum? Ne sıkıyorsun? Ne sıkıyorsun oğlum ya? Yas abim. Ya seni de bir öldürürüm ya. Ya da beyler dağılın şuradan ya. Hızlıca ban yersin falan diyor. Ne anlatıyorlar ya?
Evet, senin için önemli. Senin için önemli ama senin için.
Beyler hepsini öldürdük, sıkıntı yok. Şimdi peşlerimde. Şimdi bir araba alalım ve Karaambar Kamyoncular Derneği troll yapalım. Tanıyorsunuz mu adamı? Baş harfi K. Karaambar diyelim biz.
Arabayı sürelim baba. Şu an anladınız. Keşke videoları olsa videolarından koyardım abi şöyle. 50 saat bir araba sürüyor. Subay eğitim var orada. Neyse abi bizi çok şey yapmaz yani subay eğitim. Bunlar ne yapıyor ya? Beyler arabayla esiyoruz. Bu gece uyumamışam. Kardeşim kime sıkıyorsun oğlum sen? Beyler sıkıntı yok, hallettim. Oğlum ne sıkıyorsun? Hayırdır hayırdır. Şşş. Hayırdır hayırdır kardeşim. Hayırdır kardeşim. Savaş. Savaş. Kanka paşa geldi. Bir anda kaçarım ben.
Müziği kolpa, boş konuşanları bir gece düşürüp hepsini yedim. İstanbul okyanus attım bir olta. Finali belli.
Paşa geldiğini gördüm, bir anda kaçtım. Paşalar sinirli adamlar. Hayırdır kardeşim savaş. Abi ya baba ne yapıyorsun sen burada? Baba isyancılar. İsyancılar var beyler burada. İsyancılar var. İsyancı mı bu adam? İsyancı beyler bu adam. Öldü. O da öldü. İsyancıları öldürüyoruz arkadaşlar. İsyancılar ölüyor. Evet isyancı. O da öldü. O da öldü. Oğlum ne oluyor? Bana sıkıyor. Tank ne sıkıyor? Aç. Tankı da arayalım beyler. Bana sıktı çünkü. Hadi sık oğlum. Hadi cover'dayım. Aa, ne oldu? İn lan tanktan in kardeşim. Sıkma. Sen
Tamam abim. Tamam, hallediyorum hemen abi. Tamam.
ne sıkıyorsun? Gel buraya. Gel polis amcaya gidiyoruz. Gel kardeşim ben seni polise götüreceğim. Polise kardeşim sus lan.
Sus lan!
Al kardeşim. Ne diyor bu ya? Arkanızda. Benim arkamda totom var. Ne yalan atıyorsun? Beyler bu arada ailevi küfürleri falan yani etmemi istemiyorsunuz beyler. Oç dışında artık etmiyorum. Mesela bir anda oç Emirhan diye derim. Yani oç onurlu çocuk anlamında. SS aldım ama kardeşim SS almış. Kardeşime en tepeden
Koyuyorum en tepeden canı gölden. Kardeşimsin lan sen benim. Benim düşünceli kardeşime bakar mısın lan sen bir?
çayı sıkıntı. Ben çok utansızlar ayağına şöyle çükümsüzler kızlar.
Selam kızlar, sikimsizler, selam.
Hemen şöyle diyelim bakalım bak hepsinin tepkisi ne olacak bakalım. Boşuna la kes la kes la döl. Hemen şunu da şey yapalım. Beni sınır seni sınırdan atıyorum. Seni sınırdan atıyorum. Attım beyler.
Bunlar ne anlatıyor ya bilmiyorum. Bu adam detayını desem. Yusuf haksızsın, haksızsın. Çağır velini konuşacağız. Ve kulağım çok kaşınıyor. İsyancı olacağım ben. Ben de Tağ'ın babası olacağım. Ben de Tağ'ın babası olacağım ve şu adamı da öldüreceğim. Evet bunlar ne konuşuyor ya? Hadi beyler konuşun. Çıkardım. Çıkardım konuş. Ya bu ne abi bak sıkıyorlar beyler. Hepsini tarıyorum. Bütün TSK'ları öldürdüm. Aa paşa gördü. Paşayı da öldürsem mi? Ya şu adam nereye? Paşa'ya mı gidiyorsun kanka? Allah öldü beyler. Paşa'ya diz çöktü. Kanka sen kayıt mı alıyorsun? Allah Allah sen de git ya. Sen de git kanka. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Beyler ben bu serverdan birazdan kaçacağım. Yoksa ben bu serverda paşayı da öldürüp kaçıyorum. OE. OE sal kardeşim. Beyler hepsi bana bakıyor. Hepsi bana bakıyor. Baba buradan kaçar. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bütün sivilleri buraya bring diyeceğim. Bring Bedir. Bring Deni. Bring Efe. Bring Esek Emre. Beyler toplantı. Beyler toplantı bu arada. Toplantı. Agalarla toplantı. Bring Taksu'dan. Bring Vlad. Beyler. Beyler agalarla toplantı. Beyler agalarla toplantı. İşte toplanın. Toplanın gençler. Gençler. Beyler birazdan brunch basacağız. Bu kim ya? Ya şunu öldür amına koyayım ya. Beyler dans bakayım. Oğlum sıkmayın lan birbirinize. Birbirinize sıkmayın oğlum. Ananı sikim kim geldi? Paşa geldi kaç. Hatta beyler. Beyler paşayı tarıyorum. Paşa! Kefo paşa mısın lan sen? Beyler mermim bitti. Dağıtıyorum. STS'yi dağıtın gençler. Dağıt, dal. Ne YouTube Enes Pıkır 44'ü de yapıştırdığıma göre ben bu sırada tık kuytu attım. Hemen SV1'e geçip beyler ne yapacağım biliyor musunuz mu? Aklımda çok deli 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 planlar var. Hızlısından. Bu kim ya? Kafam yoruldu. TSK'ya geçeceğim bu arada. Zaten TSK'ya geçip Only Ravin'e TP atacağım şimdi. To Only Ravin. Ve bir anda Discord sesim açıldı. Allah korkuyorum. Ben burada Sami Here olmayalım. Sami Here'yim. To Only Ravin. Ben şimdi bu adamı alacağım. Ben sincap faresini alacağım. Şimdi beyler aklımda deli deli sorular var derken yapacağımız şey ne biliyor musun? İstiklal Marşı'nı oku. İstiklal Marşı'nı oku. <laughs> Sen hainsin. Sen hainsin. Bunu direkt tarayacağım ya. Korkma. Evet. Evet korkma. Yok oldu arkadaşlar. O 7. Şimdi beyler kimleri TP'leyelim? Brink. Motor. Abi ne yapıyor? Tövbe. Bu adam ne yapıyor ya? Japon. Japon. Sen bir daha git Japon. Japon git buradan. Beyler herkesi buradan brinkleyeceğim. Brink. Jax. Nahlede. Kero Paşa. Bay. Amk. Realli. Gelin beyler. Toplantı agalarla. Bu arada geliyorlar bunlar değil mi? Geliyorlar, okey. Kan gidin buradan. Beyler herkes tarıyoruz. Herkes tarıyor. Aha geldi. Geldi. Babalar geldi beyler. Babalar da geldi. Ayvayı da yedik. Onu
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik.
bunu da yedik. Baba. Allah baba kaç. Kaç. Kaçtık beyler bu serverdan da hemen babalar hemen neredeler? Neredeler baba neredeler? Ne yapıyorsunuz burada? Dağıl. Abi şöyle spam atalım. Ne yapıyorsunuz genç kızlar? Kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz burada kızlar? Kızlar ne yapıyorsunuz ama kızlar yapmayın. Yapmayın, kimler sıkıyor oradan? Kimler sıkıyor? Savaş beyler, savaş yani. Bu kim? Öl sen de, öl sen de, öl sen de, sen de öl. Babalar yatın lan. Lan yat kanka, paşa, paşa gel lan, kim kimi detliyor lan? Paşa diz çök. Paşa diz çök. Ha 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 ha.
Bırak! Beni bırak, bırak, bırak. Dur dur, beni bir dinle. Bırak lan bak. Beni bırak, beni bırak, beni bırak, dur, dur ya. Beni bırak ya.
Paşa. Paşa. Ha ha ha. Yerdesin lan, konuşma paşa. Enespkr44 geldi paşa. Kanka Allah bir daha detleyelim. Beyler, beyler paşayı kölem yaptım. Kölem yaptım. Ez. Beyler paşayı kölem yaptım. Anlık paşa şu an var ya deliriyor. Beyler aa, İsmail öldüreyim ben şu İsmail'i. Kardeşim ne oluyor burada ya? Kardeşim dağıl ya. Oğlum pompalıyla sıkma lan. Sen de o ölün beyler. Ölün genç annen. Sen de öl kardeşim. Lan diyor ya. Lan diyor ya. Hemen spam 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 spam.
Gençler selamun aleyküm. Selamun aleyküm gençler, gençler. Ama ben kaçarım bu serverdan da. Diğer serverdan ban yemediysek videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel videolarla karşınıza her türlü çıkacağım. Teşekkür ederim bu arada hepinize. Discord açıklamada. Öpülüyorsun.
Gel toş babana koş na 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 na.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.